Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün Yusufdere'ye geldik. Yusufdere'deki köyümüz, köyümüze geldik, evimize. Ee, bugün babaannemleyiz. Babaannemle birlikte Bozalan'a gideceğiz. Bozalan'da diktiğimiz mahsullere bakacağız. Böyle ne oldular, ne kaldılar. Biz onlara bir birer kere e, su vermiştik. Can suyu vermiştik. Ondan sonra da bakma şansımız olmadı. Şimdi babaannemle hem bir kontrole gideceğiz, hem bazı fidanları sık dikmişiz biz. Bilmediğimizden onları babaannem seyrekleştirecek. Onları ayarlayacağız işte. Zaten yağmur yağdı, su vermeyiz de yağmur yağdığından dolayı su vermeyeceğiz. Şöyle pisi de aldık biz, bir tane pisimiz de var artık.
<laughs>
Değil mi babaannem? Adı ne bunun? Söyle bir anlat.
Adı Nazlı bebeğimiz.
Hmm.
Öncelikle selam aleyküm çocuğum. Bütün takipçilerimize Allah'tan huzur diliyorum ben. Başka bir şey değil. Bugün köyümüze geldik, evimize.
Aynen.
Tavuklarımıza baktık. Bir tane de Nazlı kızımız var. Bak sen, ben bunu çok seviyorum Süleyman. Bunu bak, bunu Ben onu ödemişi götürüyorsun, köyü götürüyorsun, tarlayı götürüyorsun, her taraf götürüyorsun.
Bizle beraber yaşıyor gari, evimizde bakıyoruz evimizin için. Bizle geziniyor gari.
En çok neyini seviyorum biliyor musun Süleyman? Bak M harfi var başında.
Anında tam.
Çok seviyorum. Merve'mle Murat'ımın adı.
<laughs>
<laughs> Oğlan olsaydı ne olacaktı ama kız ya.
Mer Meral halamın da isminin başı.
Ha, Meral Alan var, Metin var, Mert var, hep M.
Evet.
Ondan sonra Merve var. Hepsi M harfli. Ondan işte kızımız gel bizden beraber büyüyor bu. Ben bunu
Tarlaları bile gezdirdiğimiz oluyordu da onları daha yeni gösteriyoruz. Tarlaları bile götürdük daha öncesinden birkaç kere. Şimdi Bozalan'a gidelim. Orada işlerimizi halledelim. Ondan sonra bir, bir iki gün zaten buralardayız. Yarın falan patlıcan lalenkisi yapmayı düşünüyoruz.
<laughs>
O tabi ayrı bir video olacak. O şekilde işleneceğiz bugün bakalım.
Bu sene yapmadık çocuğum ya.
Aynen.
Takipçilerimiz birisi zaten söylüyor. Bu sene süper babanı diyor. <laughs> Patlıcanlı Alex yap demedi bizi ya diyor. Yorumda yazmış sağ olsun. Yapalım.
Tavuklarımız da büyüdü gari. Tavuklarımız da yumurta veriyor.
Ha, tavuklarımız zaten övmezler. Yalmış çekmedik yalnız bunu da.
Çekmiş olmamız lazım ya. Çekmediysek de gösterelim. Bülüç aldırdık. üç tane sarı tavuktan. Ee, bunlar büyüdü. Koca tavuk oldu. Bülüç de aynı horozumuz gibi bülüç aldırdık. Güzel de yumurta veriyorlar. Her gün yiyoruz yumurtalarını. Sansar da götürdü oluyor da Sansar'dan kurtardığımız kadarıyla kendimiz yiyoruz.
Ne yok gidiyor abi bak.
Bir şey.
Bunu götürmeyelim karşında oladı. Rezil olur bu.
Nazlı bunun ismi, Nazlı.
Ha, Nazlı böcek bu. Nazlı böcek abisi. Ben nereye gitsem benden beraber gidiyor. Komşu gidiyorum benden gidiyor. Sokağa çıkıyorsun. Kapıyı açamıyorum kokusundan, kokumdan gidecek, başkaları yerleşecek.
Evet.
Hadi ben bunu içeri koyayım. Yemeğini koydum, suyunu da koydum. Biz gelese orada dursun bu. Hadi gidelim çocuğum, yürü.
Tamam.
Hadi.
Oğlum ben bunlara halan koyunları var ya.
Hmm.
Koyundan e, pisliklerini süpürsün diye bunlardan yapıyorum. Bundan güzel süpürülüyor.
Süpürge otu değil mi bu?
Ha, süpürge otu bu. Gerçi üç türlü süpürge otu oluyor da. Bundan da çok güzel oluyor. Gideceğiz ya lan oraya.
Hmm.
Ondan
Yol kenarında gördük, durduk, bir bozalana doğru gidiyorduk. Babaannem edelim dedi.
bir süpürgelik kadar bile ediverelim. Orak olsa ben onu daha çok ediverdim de. Nasip olursa bir daha gelmemiz gitmemiz olursa unutmayalım. Alalım gelelim de ediverelim. Senin çakın da gar kütelmiş. Çok güzel gelelim de.
Annemin ettiği gibi mi oluyor bunun, bunda da? Annem de ediver dedi onu ama kaldı, hep unutuldu.
E onun bir türlü işi yok ama oğlum annen bunu gelmedi sıra.
Yo ya, yapıldı galiba, hazır duruyor da unutuldu kaldı.
İşte başka iş, iş çok oluyor ya. Ondan oradan buradan derken ondan unutuluyor o. Ben bunu daha baş zamanlarda geldiğimiz zamanlarda gördüydüm. Çok kalın yerden kesmeye gerek yok aşağıdan. Ben keseyim.
Evet, şimdi bozalanımıza geldik. Şöyle incirlerimiz güzelce büyümüş. Zeytin ağaçlarımız gayet güzel, neşeli. Bir de dün akşam yağmur yağdı. Mahsullerimizde kayıp var. Ee, şey, en son suladığımızdan sonra biraz daha kuruma yapmış.
Zaten biz ilk suyunu da biraz ge- geciktirmiştik. O gün hatırlıyorsanız tam yetiştirememiştik can suyunu. Tam hepsini sulayamamıştık. Gene aralarında yeşil olanlar var. Hala ümit olanlar var. Bunlar büyüyor da. Kuruyanlar da olmuş. Mesela oradaki mahsullerimiz kurumuş. Bunların uçları gitmiş. Ama tekrar yeşeriyorlar. Şimdi bunları hem biraz seyrelteceğiz. Olmadı boş yerlere koyarız. Ona göre ayarlayacağız. Ama bir ilk önce bahçemizi dolaşalım dedik. Hem babaannemin bakası var, göresi var. Ne olmuş ne bitmiş diye. Güzel olmuş mu babaanne?
Çok güzel olmuş çocuğum.
İncirler.
Allah seni bağışlasın mallarına, <laughs> şeylerine, mahsullerine. İnşallah güzel olur. Bakarsan güzel olur çocuğum.
Büyüyorlar değil mi?
Büyümüşler maşallah. Bak ben ne zaman geldim? üç dört ay oldu gelmeyeli.
Hmm.
O zamandan bari bayağı şey olmuş. Ama baharın geldim ben değil mi? Böyle böyle sıcak diğer ağaçlar yapraklanıyordu.
Evet.
O zaman da. O, ar o aradan dört beş ay geçiyor hemen hemen aradan. Yazın ben sıcağına zaten çıkmadım ki çocuğum.
Halamın şeyi bak çiçeği de büyüyor ama babaanne orada.
O ne biliyor musun Süleyman? Kaktüs. Mi? Kaktüs. Herhalde kaktüsü inciri. E gelirken yollarda gördüm ben traktörün üstünde ağrı yüksekten. Arabayla geldiğimizde görünmüyor da.
Başkaları da dikmiş değil mi?
Ha büyük büyük ağaç olmuş. Ben sen bak gidelim bir ağırlaştıran. Arabayı ağırlaştıralım.
Gördüm gördüm ben de.
Gördün sen onu?
Hmm.
Böyle bulan hep zaten eskiden oluyor Süleyman bu. Yemiş oluyor bunun. Ama çok tikenli olur. Ellemesi çok zor olur bunun.
Kaynana dili deniyormuş değil mi bunu?
Eskiden deniyordu da onun çeşit çiçeklerin çeşitli atlarını çevirdiler. İnsanlar değiştirdiler. Kaktüs diyorlar buna. Herhalde bence kaktüs gibi duydum ben diye. İşte böyle. Fırını bakalım. Bir fırın ekmek yeme etmeye geldik ondan. Su girmiştir bunun içine gene Süleyman. Girmemiş ya.
Su giriyor, kum da giriyor, dolduruyor içini.
Doldurmuş. Hı hı.
Azar azar giriyor. Onu bir temizlemeli güzelce, ayarlamalı. Etrafını da temizlemeli.
Bir tane kürek burada var. Çürümüş.
Zeytin ağaçlarımız da toparlandı. Epey budadığımızda bayağı bir seyrek kaldı.
Maşallah çok güzel olmuşlar çocuğum.
Güzelce yenilendi.
Ama başında olan gene dibine inmiş çocuğum ya. Allah aşkına şunu bak yere bak yere.
Aynen dökülüyor.
Ay.
Ben bunu hem dökülmesin diye ilaç da attım ama faydası mı olmadı. İki kere atmak lazımmış onu.
Başında
Ben bir kere atabildim.
Süleyman baksana başında kurumuşlar çocuğum. Sıcak mı yaptı ne yaptı? Bak bere, bereli. Şunu bak.
Hmm.
Ondan sonra bak gene burada da kurumuş. Başındaki dalındayken kurumuş zeytin. Ondan dökülüyor bu yeri. Bu, bu da çok dökülmüş ya. Geçen sen de öyleydi değil mi?
Evet.
Geçen sen de çok döküldü.
O diğer ağaçta daha çok dökülmüş.
Ay onun dibine bak.
Hepsi öyle çocuğun başındakına yeremiş onun ya.
Sıcak çarpmış herhalde onları.
Çok sıcak da oldu da. Biz kendimizinkiler o, o taraftakileri hiç bakmadık da. Tipleri nasıl ondan bilen yok.
Aşağı doğru gidelim mi şey?
Bunlar ne ekmiş annen acaba?
Bakacağım da.
Bir şey ekmiş herhalde.
Buralara bir şey ekmiş bir şey, o da karpuz kavun gibi, o da olursa diye. O da olmamış zaten. Daha önceden dik dedi babaannem. Yazın başlangıcında.
Aa, yok.
Yağmur yağdığında bakın toprak nasıl.
Çok güzel. Çok güzel ama toprağı yumuşacık olmuş. Çok güzel olmuş. Hadi bir yemiş arayalım. Ben bir yemişten dadan. <laughs> Tatmalık yapalım bir.
Varsa şey yapalım. Toplayalım.
Kozaklar var da onlar daha güzelmiş gibi olur.
O topları to koparıveren bari babaanne. Gördük.
Ya dur olsun bir daha gelesi. <laughs> Kopacak mı?
Do domuz girersen.
Girmiyor yanımda domuz var ya hiç. Domuz kıpırtısı yok. İzleri bile yok ya. Ama bak Süleyman. Süper babaannem <laughs> yağlı olmuş bu. <laughs> Şuna bak.
Kopar bir.
Babaannem köyüme daha demiştir o.
Soy bir soy.
Soycan da bir tane daha bak. Şuna bak. Ay bunu da kuş dirdiklemiş. Kuş da nasiplemiş bak. Maşallah. Çok güzel verim yapmış oğlum bu. <laughs> Maşallah çok güzel olmuş la. Raziye kızım yemişlen yiyem hakkını helal et. <laughs> Senin yerin geldim kızım ben. Ay bir tane daha var Süleyman. Şuna bak. Bir arsa koca var.
Ta onu da koparsak olmaz mı?
Buna mı?
Hı.
Katı yatağı. Kabacık ben koparıveriyorum ben de anan. Maşallah buraya bak Süleyman. Kaç tane var? Şuna bak. Bir, bir tane koparmış oradan o. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bundan. Bir tane annem koparmış sekiz. Bir tane burada var.
Ta en uçlarında bile var bak babaanne.
Bunlar bak. Bunlar da yemiş olur Süleyman.
En uçlarında.
Ha. Ya böyle gene onlar etmeyelim. Domuz emmin gelmiyor buraya gari. Korkmuşu. Aşağılar darı yemeye gidiyor. Darı. Hii, Süleyman ondan güzel mi?
Soy bir hadi soy.
Su, ama suyum yok yanım diye. Rezil eder bana. Bundan güzelliğine bak. <laughs> Meyve.
İri demem.
Ha. Cennet meyvesi. Bu Cenab-ı Allah tarafından mı Süleyman ya? Bu peygamberimizin mühürüymüş bak.
Hmm.
Yemiş. Ben çocukluğumda öyle duydum. Bilmiyorum ne kadar yanlış ne kadar doğru bilmiyorum da.
Gibi iyi.
Sen birini ben soyacağım.
Ta tadına baktı ya. Tamam yerim mi?
İçinin güzelliğine bak.
<laughs> Güzel mi?
Master Chef gibi yaptı bana. <laughs> Oğlumun yetiştirdiği meyveleri yiyorum. Takipçiler buyurun. Yemiş ha. <laughs> Şunu bak Süleyman, şunu bak. Şunu bak. Şuna bak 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 bak.
Bunda da olmuş değil mi?
Şunlar bak.
Hmm.
Ne güzel bunlar bak, maşallah onu bak. Bunlara kuşlar yemişse kuru yemiş olur bu. Kışlık. Çoğu.
Şimdilik kuru yemiş yapacak kadar büyük değil, çok verim yok mu?
Tabii canım bunlar da.
Yaş inciri olarak yiyeceğiz gel.
Bunlar daha canım.
Burada da var babanın.
Bunlar çocuk daha çocuk. Bebek bunlar daha.
Hmm.
<laughs> Ağaçlarımız bebek daha.
Bir de yerdeyken yemiyormuş kuşlar. Çok tuhafıma gitti.
Bak. Bunlar buruk olmuşlar.
Burada aşağıda var bak.
Var. Bak. İşte kuşlar yer galiba. Bundan kalsın kalsın başında kuşlar bile yesin. Uzaklarına. Onlar amcan götürüverelim. Daha bulalım oladana. Gar. <laughs> Neden meraklı oluyor insan ya? Çok güzel olmuşlar çocuğun ağaçları.
Evet babaanne, şimdi buraya ne yapacağız?
Şimdi bakacağım bir ben bunlara nasıl olmuş olmuş.
<clears throat> Kuruyanlar var ama belinden yaş olanlar da var. Şu şekilde sonradan canlanacak olanlar. Şunlar kurumuşlar zaten.
Bunlar gari bir de yağmur yağarsa olur da bunlar zaten erken dikilmesi lazım. Süleyman şimdi çarşıda var bunlardan mesela. Erken dikmişler çıkarmış.
Ezdim bir tanesine. Bir de.
Ya ayağım altın. Ha, çiğnem şey.
Bir de bazılarını annem tam bilmediğinden yanlış dikmiş yalım değil mi?
Yanlış dikmiş. Ben işte ondan dedim ya bak bu burayı dikilmemesi lazım. Zaten biz eskiden çok dikiyorduk. Dedenin traktörünle şimdi büyük lastikleri var ya. Onlarla iz yapardı. İz yapardı. Bir, iki, üçüncü ize iki ayak olur zaten o. Böyle iki ayak denk geliyor. Birini burayı dikiyorsak bir daha bu ayağın ucunda dikerdik. Bak buraya lan ikiden üçten dikmiş. Bunlar öyle olmaması lazım.
Aslında bunlar zaten böyle sulamayacak. Gerçi arık gibi etsen de olurdu da. Sulanırsa arık gibi ediliyor bunlar. Boğaz dolduruluyor. Cızı cızı aynı komple cızılar gibi sırrı yapılıyor. E bunlar sulamayacağına göre.
Ama gene böyle cız olması güzel oluyor bak babaanne emişiyor o zaman suyunu.
Güzel, güzel olur tabii. Suyu gel, gel, suyu geldi mi dibinde duracak onun.
Yağmur suyunu emişiyor.
Bak bu gereviz de öküş köken dikmiş iyi gereviz fark etmez. O sıkma olur da. İşte güzel dikimin güzel olaydı <laughs> daha güzel olurdu. Bismillahirrahmanirrahim.
Az sık dikiminde şeyden yaptı. Yerde çok yok ya. Kazması da zor oldu.
İşte kazması zor oldu mu güzel olmaz. Yani edemezsin. Bu mesela şimdi burada olmayacak bu. Köklüsek başka yere diksek olur mu bilmiyorum. Bak onlar bitmemiş. Anam iyi de emişmem Süleyman yeri.
Bazı yerlere emişmemiş. Ona elleme var. Tutan şey elleme var.
Elimle ona.
Boş ver, boş ver. Biz tutanları hiç ellemeyelim de oraları aşıya falan yaparız sonra yani.
Orada kökleyip.
Olursa.
Olsun da olmaz Süleyman zaten bu da. Bunun cızısı nereye olacak? Suyu nerede duracak bundan?
Sen niye çapalıyorsun ki onu?
Kaymağını kıralım da emişsin bir de yağmur yağarsa akşam sabahta. Güzel olur. Şimdi mesela ben bir daha gelmişsem bilene ben böyle ediveren de gör, görün onu göre yaparsınız. Yani mesela annen gelecek olursa şimdi böyle kazıldı ya bu. Bu böyle sırılacak kar bu. Böyle sırılacak. Bu dolduracak diye bir burada yok zaten nasıl olsa. Bu burada kalsın. Böyle sırılacak o.
Bir denesin, görmedim sen onu.
Ya.
Şurada yok mu?
Ha, ha, ha. Bunun göbeği yok Süleyman, bu olmaz. Bu kalsın gene köklemediğimize yiyormuş.
Şimdi babaanne biraz şeyi de anlatsan, dikim sıklığı hangisinin ne kadar olmalı, ha, hangisi nasıl dikiliyor hızlıca bir anlatıversene.
Çocuğum bunun e, dikimi tecrübeli sana dikers daha güzel olur. Mesela annen daha dikmedi böyle şey. Bizim yanımızdayken sen bebektin zaten.
Ee,
Neyse. Kendimiz dikerken biz iki üç kişi ameleyle dikerdik.
hı hı.
Böyle iki ayak. Mesela bir ayağın ne kadarsa iki ayak yapardık. Bunu lahana, ondan sonra gereviz, Karnabahar.
Hangisi iki ayak oluyor?
Onlar hep öyle iki ayak olması lazım.
Tamam.
Biz öyle yapardık. E Fransa'da e, mesela çarşıdan aldı annem bak bunları. Bunlar böyle olmayacaktı.
Nasıl olacaktı?
Onu ya ben onları kökleyeceğim Süleyman ya. Dur bir sen bir kökleyen. Bir daha dikecek olursa annen öyle görsün onları.
Hepsini ha.
Hepsini değil canım bunları. Ay yavrum. Dünya kadar derin. Hiç kök atmamışlar bir anda selam bak. Olmaz ki öyle. Biz eskiden ha, çok dikerdik Süleyman. Çok dikerdik. Onu deden tavu tavu böyle tavu yapardı. Bunun tohumunu ekerdik. Ekerdik. Ondan sonra e, yorumu zamanı, dikme zamanı geldi mi yola gelirdik tekneyle, komşular Allah razı olsun hep geliverirlerdi. Bunu böyle temizliyorsun. Köklerini, pisliklerini temizliyorsun.
Çarşıdan alınca temizlemiyor.
Çarşıda aldın da temizleyeceksin.
Hı hı.
Ben bizim kendi yaptığımız gibi gösteriyorum. Çakıyı bir al gelsen bana. Bak. Şimdi önce böyle başlandaki bu kılçıkları var ya.
Hı hı.
Bunlar kesilecek böyle. Böyle hep kesilecek, dikecek oldum. Böyle keseceksin. Bak on beş gün oldu onun. Şimdi kök atması lazımdı. Bir ikisinde hemen anca bir iki kök var. Şimdi bunları böyle temizledim başına. Bundan yiyekten kök atacak gari. Ondan sonra boyunu da e, demin anlattım ya, benim komşularım böyle yap böyle dömet dömet böyle yuvadık. Ben gari hiç durmadan keserdim. Hiç durmadan keserdim böyle. Şimdi mesela elinden tutuyorsun ya.
Hı.
Bunu buradan kesecek. Bak böyle keseceksin. Böyle dikeceksin.
Hı.
Ya annem bunları aldı geldi ki böyle dikmiş.
Evet.
İşte böyle dikilecek ki ondan sonra suyacak bu.
Hı.
Böyle çok güzel olur. Böyle böyle.
Bunlar bozmayalım gari de. Zaten.
Bunlar bozmayalım. Ben bunu göstermek için ediyorum.
Tamam.
Yani bunlar olduğu kadar olsun. Bunlar da güzel olur böyle. Burayı dikelim yekten onları.
Bu dikim sıklığı doğru mu? Bunların.
Bak zaten bunu çok derin değil dikmeyeceksin Süleyman. İnşallah yağmur yağar üstüne. Ha bak böyle edeceksin. Sonra köklemesi zor olur bunun. Derin dikersen. Anne zaten onları gazından dikmiş herhalde, derin dikilmiş.
Dikim sıklığı da biraz sık olacak herhalde.
Böyle işte gayret olacak.
Bunda nasıl olacak babaanne?
Bunu da dik, dikerken çocuğum.
Bu ne şu an?
He?
Bu ne?
Buna gerine bağır.
Hı.
Buna gerine bağır bak. E, kökü sürmüş, kök atmış bu.
Hı hı.
Göbeğinden sürmüş bak. Eğer bu göbeğe böyle toprakla örtülü kalırsa altından yapamaz, sürmez. Bunun göbeğine dikkat edeceksin. O gerevizin göbeğine dikkat edeceksin. Toprakla örtülmeyecek. Bazısı kısır olur bunun, kısır bak bu da. Bu belki de doğum burada bir şey doğmuş ya, olabilir mi bilmiyorum. İşte onun dikerken onu dikkat edeceksin. İki karış arayla dikeceksin. Göbeğini örttürmeyecek toprağına.
Hı.
Toprağı örttün mü sürmez, altından sürmez. Onun dikilişi aynı şey gibi işte. Gereviz gibi olur aynı. Bak bu herhalde sürecek. Bu ne? Ayarım gömmüş gömmüş. Göbekler örtülmüş.
Ekimde yaşlık var.
Tam süvemi.
Bu neydi babaanne?
Bu şey oluyor, salatalık yapıyorsun, onu saltı yapıyorsun. Böyle mor lan oluyor. Topak sert oluyor. Onu böyle kıyacaksın.
O da aynı değil mi?
Aynı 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 oluyor o da.
Göbeğini örtmeyeceksin.
Örtmeyeceksin. Zaten her bir şeyin göbeğini örtersen sürmez çocuğum. Göbek gömülmeyecek. Mesela dikiyorsun ya. Şimdi mesela bu fidan. Bu fidan ya. Bu fidanın böyle burası göbek. Göbek sayılıyor ya. Böyle buraya dikeceksin. Aha bak. Mesela böyle buraya kadar edeceksin. Bu göbek böyle kalacak. Burada göbek var ya. Bu göbek burada kalacak.
Hı.
Bu göbek meydanda kalacak. Öyle suyacak oradan.
Hı.
Buna, bu mor ilanıydı işte. Salatalık, salata yapılıyor bu. Ondan bir tanecik çıkmış herhalde, hemen kalmış.
Şimdi nereye kazıyorsun?
Şimdi şunu annem bir bağ şey aldım diyordu zaten. He. Marul fidan aldım diyordu. Ama o da dört, beş, beş, altı köken. Birisi buradaymış. Kaç kökendi bilmiyorum da en olsa on kökenmiştir. Birkaç tanesi kurumuş herhalde. Bir tane daha orada var.
Bu marulların sıklığı güzel mi?
Marullar güzel. Onlar fark etmez ya. Marullar da sık olsa böyle kabak şey oluyor ya. Göbekleniyor böyle. O fark etmez.
Hı.
Birini artmış, burayı dikmiş. Burayı da pancar dikmiş. Hemen Allah'tan iki tane görünüyor pancar da.
Şurada bir tane daha var. Şu, şu da sağlam galiba.
Ha şu tuzalan.
Pancarlar nasıl dikilmeli? Onun var mı bir şeyi?
Pancar da şey oluyor ya. Bize eskiden hiç böyle hindiler çıktı Süleyman'a. Biz diktiğimiz zaman bundan on beş sene evvel ama hindilerde değil de. O zaman şey yapıyorduk. Hani demin anlattım ya, tav yapıyordu deden ekiyordu diye. Aynı öyle ekiyorduk. Onun içinde öyle kalıyordu o. Biz onu hiç kökleyip başka yere dikmiyorduk. Böyle epey bir nicen kadar ekiyorduk mesela. Orada kalıyordu, orada kapı bağlıyordu.
Hmm.
Şimdi yine ekiyor, satıyorlar. Kökleyip hani köklü dikilsin diye satıyorlar ama o da pek verimli olmuyor herhalde bence. Bilmiyorum. Yani gerçi de ben hiç öyle dikmedim.
Sık dikiliyor mu? Sık mı dikilmesi lazım, seyrek mi?
Pancarın sıkı seyre hiç aranmaz Süleyman. Ama gene dikmesine hani ben hiç dikmedim. Dedim ya böyle ekiyorduk ya.
Hmm.
İçinden bakıyorduk, irilen irilen köklüyorduk. O arkaya kalan ufakları tekrar gene büyüyordu. Bir daha mesela kopanma geldiğinde bir daha o irilen seçiyordun içinden. Biz öyle yapıyorduk. Hiç böyle ben sarı için dikmedik hiç. Öyle bilmiyorum ben.
Şimdi temizliyoruz ama onu.
Temizliyorum ben kendi bildiğim usulü yapıyorum şimdi. <laughs> Annem böyle dikmiş ya. Annem bana kızaz kızsın alsın gari.
Çiğniyorum.
Görüyorum. Hafif bastım ama çok basmadım.
Nasıl oluyorsa normalde öyle yapalım ya. <clears throat> Olması gerektiği gibi.
İşte gösterdim ya onlara öyle olacaktı aslında.
Dışına atma var. İçinde kalsın. Gübre.
Aslında hiç dikerken böyle dikileceğiydi. Kökleri var. Özür değilse iyi de.
Annemin diktiği karpuzlar olmuş değil mi?
Dikmedim diyor onlara ya, bilmem ki bu herhalde şey olmuş ya Süleyman.
Yok dikti ya.
He?
Dikti çukur çukur belli bak.
Ha burası soru belli de bu. Hani geçen sene bu tohumdan bu yıl buldu getirdim bilmem geçen seneki tohum bu. Hani
Kara şey karpuz değil mi?
ben verdiydim ya tohum. Aha bak ondan bu.
Hmm. Eski karpuzlardan.
Hmm. Bunları oraya saklayalım. Otun şimdi kuşlar muşlar delmesin. Onun üstünü de örtelim.
Bunlar domateslerimiz. Kökenleri ölmüşler.
Aha bir tane karpuzumuz var burada.
Ha, evet. Döküyor galiba. Şurada da var.
Bir tane de orada var. Onun üstünü örtelim Süleyman. Dur ben oturuyorum da onun üstünü de ört. Böğüsün altında.
Hı. Şunu koy. Onlar bir daha kadar büyürler güzel olur.
Ta oradaki ne?
O ne? Orada kabak kökeni var bir tane.
Oldu mu ki acaba?
Dur bir orada bir tane organik domatesimiz var. Onu koparalım.
Var babaanne kabak. Koparalım bunu.
Onu bak Süleyman. Organik bu, organik. Ben demin pazardan şey aldım ya. Tez diyor kabak amcam mı diyor. Ben bahçeye gidiyorum köyü dedim. Gel dönüşte alacaksın dedim. <laughs> Dönüştü kabak alacağım diye beni bekliyordur şimdi o. Tut. Oy oy Eminem acırlara bakar mısın? <laughs> Annen turşu yaptı ya. Bunları biz yapalım gari Süleyman.
Hmm.
Kavun kökeni var orada bir tane.
İki tane var.
Biz bir daha gelesiz.
Kabak.
Biz bir daha gelesi kadar bunlar büyüyor hemse iyi ya Süleyman. Neyse. Orada olmaz or kökü. Kurşun dolu.
Evet. Burada Bozalan'da işimiz bitti. Ee, mahsullerimizi çapaladık. Ayar, şeylerini de ayarladık. Bazı yerlerini kestik. İncirlerimizi de topladık. Başka hmm.
Organiklerimize bak. <laughs>
Domates topladık. Kabak topladık. Acır topladık. Şimdi de köye döneceğiz. Artık köy, köydeki evimize gideceğiz. Burada işimiz bitti. Hadi gidelim babaannem.
Burada, burada bir işimiz yok. Acırlarımızı falan baksana bir.
Hmm, güzel olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş. Kabak olmuş.
Hmm.
Kabak güzeli, bahçe güzeli bunlar.
Hadi gidelim.